Bugünkü dersimizde arkadaşlar çift tıklamanın bilinmeyen özelliklerinden bahsedeceğiz. Çok fazla bilinmeyen, ayrıntıda kalan bir iki özelliği var. Bunlara bir bakalım. Örneğin şurada 3 tane sayımız olsun. Bu 3 tane sayıyı arkadaşlar şurada toplattıralım. Bunun için farklı yollar kullanılabilir. Örneğin formüller sekmesinden otomatik toplam dediğinde buraya ne yapacaktır? Aktaracaktır. Normalde buradaki sonucun aşağıya doğru aktarılabilmesi için yapılması gereken nedir? Tutup şuradan aşağıya doğru getirirsiniz, değil mi? Bunu farklı şekillerde de yapabiliriz. Bir sonucu hesapladıktan sonra süreçte şuradaki kulpa çift tıklamak suretiyle aşağıya doğru ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Sonucu hesaplattırabilirsiniz. Yine Excel'de çok fazla bilinmeyen bir özellik daha var. O da şu. Bir hücreyi seçtiğinizde hücrenin etrafını çevreleyen etkin hücre olduğunu gösteren bölüm üzerinde dört yönlü ok olacaktır. Şayet buraya çift tıklarsanız en başa hücrede yazılan değerlerin, aşağıya çift tıklarsanız ise arkadaşlar en sona ne yapacaktır? Gelecektir. Şayet soluna doğru tıklarsanız en soldaki hücreye, sağa doğru tıklarsanız da en sağdaki hücreye doğru geçiş yapacaktır. Bunlar da yine Excel'de çok fazla bilinmeyen özelliklerdir.